Adana'mızın şirin ilçesi İmamoğlu yirmi yedi bin nüfusa sahiptir. İlçemizde beş bin iki yüz üç öğrencimize otuz sekiz okulumuzda eğitim verilmektedir. Öğrencilerimizden ilköğretim düzeyinde dokuz taşıma merkezinden on yedi araç ile iki yüz seksen sekiz öğrenci taşınırken, ortaöğretimden dört taşıma merkezinden yirmi yedi araç ile üç yüz doksan sekiz öğrencimiz toplam kırk dört servis aracımızla taşınmaktadır. Bir aracımızla da on beş özel eğitim öğrencimizi taşımaktayız. Ayrıca ilköğretimde üç yüz seksen sekiz, ortaöğretimde beş yüz kırk bir ve ana sınıfında otuz beş olmak üzere toplam dokuz yüz altmış dört öğrencimize yemek hizmeti verilmektedir.
Pansiyonumuzdan da çok memnunum. Yemeklerimiz çok güzel çıkıyor. Yani memnunum.
Ayrıca ilçemizde pansiyonlu Fatih İbo Ortaokulu'nda kırk üç öğrencimiz pansiyonda kalmakta ve öğrencilerimizin tamamına üç öğün yemek hizmeti verilmektedir.
Okulumuz çok güzel, yemeklerimizden memnunuz. E, yurdumuz güzel.
Eğitimimiz hakkında ne söyleyeceksiniz?
Vallahi tek kelimeyle Allah razı olsun denir.
Yemek hizmeti için öncelikle teşekkür ederiz. Öğrencilerimizin birbirlerine kaynaşması ve sağlıklı beslenmesi açısından.
Olarak yurdumuzu nasıl bulmaktasınız?
Yurdumuz çok güzel hocam. Memnunuz, çocuklarımız da memnun. Biz de memnunuz. Etkinlikleri çok güzel, yemekleri.
Ortamı nasıl, beğeniyor musunuz?
Evet,
İmam Hatip Lisesi'nin seksen bir öğrencisi pansiyonda kalmakta ve üç öğün yemek hizmeti verilmektedir. Toplamda yüz yirmi dört öğrencimiz pansiyon ve üç öğün yemek hizmetinden faydalanmaktadır. İlçemizdeki tüm öğrencilerimize toplam kırk dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz adet ücretsiz ders kitabı, ayrıca velilerimizin yükünü hafifletmek ve öğrencilerimizin daha kalıcı bilgi edinmeleri için yirmi sekiz bin altı yüz yirmi yedi adet ücretsiz kaynak kitap dağıtımı yapılmıştır. Devletimizin gücünün göstergesi olan eğitime sağladığı bu imkanların yerine ve amacına ulaşması için eğitim ordusunun neferleri olan tüm öğretmenlerimizle bize düşen sorumluluğun gereğini yerine getirmek için tüm gücümüzle çalışmaktayız.